Evet Ahmet, söyle bakalım, divan üyelerinden kadının görevleri nelerdir?
Hocam kadının görevleri yemek yapmak, bulaşık yıkamak, evi süpürmek, çocuk doğurmaktır.
Ahmet, geçen hafta ben sana bu hafta seni sözlü yapacağım diye söylemiştim değil mi evladım? Yine çalışmadın değil mi?
Hocam sular kesikti, çalışamadım.
Vay geri zekalı, yalan söylemeyi de beceremiyor, şuna bak ya. Ahmet, bütün kötü özellikleri bedeninde nasıl toplayabildin sen ya? Geri zekalılık sende, salaklık sende, tembellik sende, uyuşukluk sende. Ulan kantincinin müdüre yaptığı tost gibisin ha. Her şeyden bol bol var, bol bol. Ahmet, ben sana söyleyeyim, senin tek şansın okumak. Okuyup memur falan olup devlete kapak atmak. Başka türlü var ya, sen hayat boyu sürünürsün yavrum. Çok zorluk çekersin. Sen sen ol, oku. Baban gibi eşek olma.
Baba bugün sana öğretmen eşek dedi. Nasıl eşek dedi? Ya baba dört tane ayağı var, böyle uzun suratı var, uzun uzun kulakları var. Ya öyle hani anırıyor ya, işte sen öyleymişsin, öyle dedi sana. Mal oğlum benim, onu demiyorum, nereden çıktı yani bu konu? Bana oku devlete kapak at falan dedi. En sonunda da oku baban gibi eşek olma dedi. Yarın görüşeceğiz öğretmenle.
Nuri Bey hayırdır?
Hayır hayır, sizi görmeye geldim hocam.
Ben sizi çağırmamıştım ama.
Siz beni çağırmasanız da ben yine de geldim. Ben eşeğim ya. Eşek arkadaşlarıma da söyledim. Onlar da suya gitti. Şimdi onlar sudan gelene kadar sizi biraz döveceğim hocam. Yalnız kusura bakmayın, onlar da benim gibi biraz yaşlı. Sudan gelmeleri uzun sürebilir.
Nuri Bey, sanırım ortada bir yanlış anlaşılma var.
Herhangi bir yanlış anlaşılma yok hocam. Gayet doğru anladım ben. Dün Ahmet'e oku baban gibi eşek olma demişsiniz.
Aman Nuri Bey, olur mu? Ben dedim ki oku baban gibi eşek olma dedim. Oku baban gibiden sonra virgül var. O cümlenin anlamını tamamen değiştiriyor.
Hocam tebrik ediyorum sizi. Verin elinizi sıkacağım. Virgül kıvraklığındaki zekanızla bir ton dayak yemekten kurtuldunuz.